Bro, mikrofon to me to me. Mikrofonu to me aç. To me to me. <laughs> Lan zırttolar. Hadi bakayım. Tut lan arkadaşını. Sıkıştırdın oraya bok yiyen yo bu. Kafaya bir tükürük atasın var ha. Bir dakika. O bok yiyen adam fırladı. Şimdi seni bayarım. Heh, şimdi sen gir içeri ha. Bir sen bir o, bir sen bir o, bir o bir sen, bir o bir sen. <laughs> Sıralan emice. Parayı veren duduğu çalar emice. O hepten kilitlendiler. Bak ha şimdi. Hava pompalı mı var lan? <laughs> Ah kuye oğlum kafanı. Ne biçim bir pozisyon oldu bu? Oh Hoçelent. <laughs> Ay kafayı yiyeceğim şimdi. Sinirlenecekler var ya, yemin edeyim. Otobüs olacak bunda. O kapı patladı bok yiyen. Oğlum resmen 1 metrekarelik yere duruyorsunuz ya. <laughs> Hep de delirdiler abi. Tümünü bir açayım bir dakika. Bro! Bro! Bro, I want to play a game. Pardon dur, yanlış cümle oldu, bir dakika. Bro, mikrofon to me to me. Mikrofonu to me aç. To me to me. To me bok yiyen to me to me. Bro, mikrofon to me activation. Bak yan yan ciliği bok yiyen. <laughs> Ya sen oraya kendini görünmez mi zannettin? Siu. <laughs> Adamlar ne bandajı kaldı ne bir şeysi kaldı. <laughs> Bro. Mikrofon in the activation. To me konuşmak var siz. Bro. Ya amice bula konuşmuyor ki ya. Oh, bula var ya o illet terledi işte emice.
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Oo, acayip sinirlendi bok yiyenin adamı. Yalnız ha tepeye birisi var ya. Aha gördüm onu, bir dakika. Esselatu vesselam.
Takip ettin mi canım benim ya?